Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir konumuz Yeniçağ'da Avrupa. Yeni Çağ ne zaman başlıyor? Yeni Çağ bildiğimiz gibi İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç ile başlıyor. Fransız ihtilaline kadar geçen zaman dilimine e, verilen bir ad. Evet, Yeni Çağ'ın başında Avrupa'da bir dizi e, bilim ve teknik alanda gelişmeler yaşanacak. Biliyorsunuz önce Çin'de bulunup daha sonra Türklere, oradan İslam dünyasına Haçlı seferleri ile Avrupa'ya geçen bu sayacağımız buluşlar Yeni Çağ'da Avrupa'da bir dizi gelişmelere sebep olacak. İşte bunlardan bir tanesi barut. Barut, evet, Çinler buldu, Türklere Haçlı seferleriyle Avrupa'ya geçiyor. Ee, tabii ki barutun ateşli silahlarda kullanması, güçlü topların yapılması, güçlü toplarla, güçlü surlarla çevrili derebeyliğin yıkılması, artı düzenli orduların kurulması Avrupa'da siyasi bir değişikliğe sebep oluyor. Evet, derebeylik gidiyor, merkezi krallıklar güçleniyor. Pusulaya baktığımızda bu da neye sebep olacak arkadaşlar? Bu da Avrupa'nın ekonomik hayatında değişime sebep olacak. Pusulayı Çinliler buldu. Ee, Haçlı seferlerle Avrupa'ya geçti. Avrupalılar pusulanın sapma açısını ayarladı. Pusulanın bulunması insanların kaybolma riskini ortadan kaldırdı. Bu da ne yapıyor? Cesur gemicilerin elleriyle coğrafi keşiflere neden oluyor. Bir başka gelişmemiz kağıt ve matbaa. Evet, Çinliler ipekten kağıt yapıyordu. İpek zaten giysi olarak artı bir de kağıt olarak kullanıldığı için o dönemde çok pahalıydı. Ama Türkler pamuktan kağıt yaptı. Talas Savaşı ile birlikte kağıt Çin dışına yayıldı. Ardından da Avrupalılar Haçlı seferlerle öğrendi ve selülozdan, paçavradan kağıt yaptılar. Selüloz ve paçavradan kağıt yapılınca ne oluyor? Kağıt ucuzladı. Ucuzladı. Bir de üstüne matbaayı da Alman Jean Gutenberg geliştirince ne olacak? Ee, işte kitap basımı arttı, satımı kolaylaştı, okuma yazma imtiyaz olmaktan çıktı. Avrupa'da kültürel hayata, düşünsel hayata etki etti. Rönesans ve reforma neden oldu. Skolastik düşünce, Papa ve kilise zayıfladı. Hümanizma ve pozitif düşünce bunun neticesinde sahneye indi. Evet, coğrafi keşifler yeni çağın başındaki önemli gelişmelerden bir tanesidir. Nedir coğrafi keşif? on beş ve on altıncı yüzyıllarda Avrupalılar tarafından yeni kıta, okyanuslar, adalar, ticaret yollarının bulunması ile ilgili yapılan keşif hareketlerine verilen isimdir.
Coğrafi keşiflere neden olan devlet kim? Neden olan devlet Osmanlı. Osmanlı'nın ne yapması? İpek ve baharat yollarını elinde tutması. Avrupalıların Türklere bağımlı olması ve bu bağımlılıktan kurtulma isteği. Hani Haçlı seferleriyle e, coğrafi keşiflerin ortak sebepleri var. Doğu'nun zengin, batının fakir olması, ticaret yollarının Müslümanların elinde olması, Avrupa'nın bunu ta, buna tahammül edememesi, ticari malzemelerin sürekli el değiştirmesinden dolayı pahalıya satılması, Avrupa'nın bu mallara ucuza ulaşma isteği. Bu arada Papa ve kilise krallara baskı yapıyor. Müslümanlar burnumuzun dibine kadar geldi. Hristiyanlığı yayacak yeni yerler bulun. Marco Polo gibi seyyahların Çin ve Hindistan'daki zenginlikleri abartarak anlatması ve Avrupa'nın o zenginliklere ulaşma isteği. Kralların doğunun zenginliklerine ulaşarak, yeni yollar bularak ekonomik açıdan güçlenme isteği. Ne yapıyor? Coğrafi keşifleri hızlandırıyor. Peki keşifleri kolaylaştıran unsurlar ne? Keşifleri kolaylaştıran unsura baktığımızda birincisi pusulanın kullanılması, sapma açısının ayarlanması. Yani insanların kaybolma riskinin ortadan kalkması. Gemicilik sanatındaki ilerleme, okyanus şartlarına dayanıklı gemiler, cesur gemicilerin yetişmesi. Özellikle Papa'nın, kilisenin Doğu dünyası ile alakalı, denizlerle alakalı uydurmaları, kocaman kocaman canavarlardan bahsetmeleri cesur gemicilerle ne yapacak? Aşılacak. Artı harita bilgisindeki ilerlemeler, ayrıntılı haritaların yapılması. Coğrafi keşifler sonucunda dünyanın daha önceleri bilinmeyen diğer yarısı da ne yapacak? Keşfedilecek. Amerika kıtası, Antarktika, Avustralya, Güney Afrika ve benzeri pek çok yeni yerler ne yapacak? Oralarda yeni yerler bulunacak. Evet, haritamızda gördüğünüz gibi bakın. Bunu e, güzel ifade ediyor. Keşifler nerede? İşte Marco Polo'nun siyah okla yaptığı, arkasından Vasco da Gama devam ettiriyor. Gördüğünüz gibi sarı oklar neyle alakalı? Sarı oklar Bartolomeu Diaz'ın e, seyahatini ifade ediyor. İşte Cabot'un seyahati de ne yapıyor? İşte şu renkle anılan şeyler. Ardından Kolomb'un seyahati ve Amerika Vespucci'nin seyahatini bu harita üzerinde ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Evet.
Yapılan keşiflerle ne oluyor? İşte Fransız ve Ceneviz denizciler yeni yerler buluyor. Azor adalarına ulaşılıyor. Yüzyıl savaşları sebebiyle devamı çok fazla getirilemiyor. on beşinci yüzyılda Portekiz ve İspanyol denizciler keşifleri tekrar başlatıyor. Kristof Kolomb İspanya'dan yola çıkarak Atlas Okyanusu'nu aşarak Amerika kıtasını bin dört yüz doksan ikide buluyor. Ancak buranın yeni bir kıta olduğunu anlayamıyor. Hindistan zannettiğinden e, yine batısındaki Bahama Takım Adalarına Hint adaları halkında Hintliler adı ne yapacaktır? Verilecektir buraya. Kristof Kolomb yeni bir kıta olduğunu anlayamıyor. Yeni bir kıta olduğunu anlayan kim? Amerigo Vespucci. İtalyan gemici Vespucci Kolomb'dan sonra bin beş yüz yedide buranın yeni bir kıta olduğunu anlıyor ve adı oraya veriliyor. Şimdi bilimsel literatürde şöyle bir olay var arkadaşlar. Bilim adamlarını teşvik etmek için kim ne buluyorsa onun o, o, hani ismi e, teşvik etmek amacıyla oraya veriliyor. İşte Vespucci'nin adı, Amerika adı Amerika kıtasına verecek. James Cook bin yedi yüz yetmiş birde Avusturya kıta, Avustralya kıtasını buluyor. Bartolomeu Diaz Portekiz gemici Afrika'nın güney ucuna ulaşıyor ve Ümit Burnu. Afrika'nın en ucu, uç noktası Fırtınalar Burnu'dur ama krallar ne yapıyor? İnsanların buluş azmi e, yok olmasın diye Fırtına Burnu'nun adını Ümit Burnu yapıyor. Vasco da Gama Ümit Burnu'ndan dolaşarak bin dört yüz doksan sekizde Hindistan'ın batı kıyılarına ulaşıyor. Hindistan e, daha önceden bulunmuş, yepyeni bir değil, bir yer değil ama ilk defa farklı bir açıdan Hindistan'a ne yapıyorlar? Ulaşıyorlar farklı bir yoldan. Pedro Alvarez Cabral Brezilya'yı keşfediyor. John Cabot Kanada'nın Hudson kıyılarını, Jacques Cartier Kanada Labrador bölgesini, Ferdinand Magellan İspanya'dan yola çıkarak dünyanın yuvarlaklığını keşfetmeye çalışıyor. Ama hep batıya giderek Amerika'nın güneyinden Magellan Boğazı'nı geçiyor, Filipinlere ulaşıyor, yerliler tarafından öldürülüyor, tamamlayamıyor. bin beş yüz on dokuzda başlayan bu hareketi Magellan başlattığı hareketi Elcano tamamlayacak bin beş yüz yirmi ikide. Başlanılan noktaya gelince, İspanya'ya tekrar ulaşınca dünyanın yuvarlaklığı ilk kez ispatlanacak. Biliyorsunuz Orta Çağ'da e, bilimsel gelişmelerde bulunan dünyanın yuvarlaklığını ifade eden bilim adamlarımız vardı. Ama Papa ve kilise bunların yanlış olduğunu düşünerek onlara karşı savaş açıyordu. Şimdi yeni yerlerin bulunması, dünyanın yuvarlaklığının anlaşılması kime güveni sarsacak? Papa ve kiliseye güveni sarsacak. Onların uydurmalarının gerçek olmadığı anlaşılacak bu sayede. Sonra keşiflerin akıbetine bakalım. Amerika, Avustralya, Antarktika, Grönland gibi yeni kıtalar bulunuyor. Avrupalılar keşfettikleri yerleri sömürgeleştiriyor, yağmalıyor. İlk kez sömürgecilik başlıyor. Sömürgecilik coğrafi keşiflerle başlayacak, e, e, sanayi inkılabıyla hızlanacak. Keşfedilen ülkelerde bol miktarda bulunan altın ve gümüş, değerli madenler Avrupa'ya getirilecektir. Evet, Avrupa'nın zenginlik kaynağı artacak. Avrupa'da hayat standardı artacak. Artı ticaretle uğraşan burjuva sınıfı öne çıkacak. Bu arada Avrupa'da e, merkantalizm adı verilen yeni bir sistemin doğmasına zemin alacak. Merkantalizm ne? İşte sermayesi altın ve gümüşe, değerli madenlere sahip olmadan geçen bir sistem. Bu sisteme inanan insanlar diyor ki güçlü olmanın yolu, herkese hakim olmanın yolu değerli zengin madenlere sahip olma. O yüzden bu konuma gelebilmek için herkes orayı burayı sömürmeye kalkıyor. Bu durum burjuvaların öne çıkması, soyluların eski güçlerini kaybetmelerine neden olacak. Keşfedilen yerlerde yetişen domates, vanilya, patates, tütün, kakao gibi bitkiler Avrupalılara e, taşınacak. Hristiyanlık yayıldı. Buna karşılık pek çok bilgi aktaran din adamlarına ve kiliseye olan güven azalıyor. Keşiflerle bilime olan ilgi artıyor. Mesen sınıfı ortaya çıkıyor. Rönesans'a zemin hazırlıyor. Akdeniz limanları ve Bahar Akdeniz limanları ile İpek ve baharat yolu eski önemini kaybediyor. Atlas Okyanusu kıyısındaki limanlar önem kazanıyor. E doğal olarak Osmanlı başta olmak üzere eski yolun üzerindeki bütün ülkeler zarar görüyor. Ee, bizim ülkemizde enflasyon yaşanıyor. E Atlas Okyanusu kıyısındaki bütün ülkelerde o yol oradan geçeceği için artık öne çıkacak. Osmanlı topraklarında kervan yolları üzerinde faaliyet gösteren halk ve zanaatkarlar işsiz kalacak. Devletimizde ekonomik sıkıntılar ve Celali isyanları hızlanacak. Keşfedilen yerlere, özellikle Amerika'ya Avrupa'dan pek çok insan göç edecek. Evet, bir ne yaşanıyor? Sosyal hareketlilik yaşanıyor. Amerika kıtasını hemen sömürgeleştirecekler. Bu göçlerle birlikte Avrupa kültür ve uygarlığı yeni yayılma alanları bulmuş olacak. Amerika'nın eski bir kültür merkezi olduğu öğrenilecek ve yeni yeni kültürler Maya, İnka, Aztek gibi yeni kavimlerin varlığını öğrenecek insanlık.
Geliyoruz Yeni Çağ'da yine önemli bir olaya, Rönesans. Kelime anlamı yeniden doğuş. Evet, on beş ve on altıncı yüzyılın sonlarında, on altıncı on beşinci yüzyılın sonları ile on altıncı yüzyılın ilk yarısında yine sona doğru devam eden Haçlı seferleri ve coğrafi keşiflerin etkisiyle İtalya'da başlayan, daha sonra Fransa, Almanya, İngiltere ve diğer Avrupa ülkelerine yayılan, edebiyatta, güzel sanatlarda, bilim ve teknik alanda görülen yeni gelişmelere, değişimlere Rönesans adı veriyoruz. Evet, Rönesans'ı ilk kez Almanya kullanıyor. Avrupa Rönesans ile Orta Çağ'ın karanlığından kurtularak bilimsel bir aydınlığa kavuşuyor. Yine Rönesans'la birlikte insan ve doğa sevgisi temel alınarak hümanizma hareketleri doğuyor. Rönesans'ın nedenlerine bakacak olursak, birincisi Orta Çağ'dan beri gelişmekte olan güzel sanatların on beş ve on altıncı yüzyıllarda Avrupa'da olgunlaşması ve daha da gelişmesi. Kağıt ve matbaa sayesinde elde edilen buluşların, verilerin, düşüncelerin kolaylıkla herkese yayılması. Coğrafi keşiflerle Avrupa'ya gelen zenginlik, insanların düşünce ufkunun gelişmesi. Avrupa'da sanattan, edebiyattan zevk alan mesen sınıfının ortaya çıkması. Yine gerek coğrafi keşif gerek Haçlı seferleriyle artı Hristiyanlığın aslına ait verilerin e, öğrenilmesiyle ortaya çıkan bilgi birikimi ve bunların uygulamaya geçirilmesi. on beş ve on altıncı yüzyıllarda pek çok üstün yetenekli insanların yetişmesi, pek çok düşünürün ortaya çıkması, hümanizma hareketlerinin başlaması. Demin dediğimiz Avrupa'nın e, antik çağ Yunan eserlerinin e, kimler tarafından açığa çıkardığını biliyoruz. İtalya'da İtalya'ya kaçan bilim adamlarının tarafından açığa çıkardığını biliyoruz. Çünkü Latince yazılan eserler Latince bilen bu bilim adamları tarafından okutu, okunuyor ve o veriler kağıt ve matbaa sayesinde her kesime ulaştırınca büyük bir e, infial yaşanıyor. Rönesans ilk kez nerede başlıyor arkadaşlar? İlk kez İtalya'da. Neden ilk kez İtalya'da? Bir, İstanbul'un fethinden sonra bazı bilim adamlarının İtalya'ya gelmesi, buradaki Latince antikite eserlerini okuması. İtalya'nın şehir devletlerinden oluşması sebebi özgür düşünce ortamı. Yani burada baskıcı rejimler yok. Özgür düşünce ve burada bilimsel gelişmeleri hızlandırıyor. Haçlı Seferi'nden sonra jeopolitik konumu itibariyle ticaret yollarının kesişme noktasında bulunması artı ticaret sonucunda gelen zenginlik, yine ticaretle birlikte farklı kültürlerle etkileşim içinde olması. İtalya'nın tarihsel durumu itibariyle eski Yunan, Roma ve Helen medeniyetine ait pek çok verinin burada bulunması. Yine Katolik Kilisesi'nin Katoliklerin merkezi olması sebebiyle Hristiyanlığa ait as, Hristiyanlığın aslına ait verilerin burada bulunması, yani bu mevcut zenginlik Rönesans'ı İtalya'da başlatacak. İtalya'da Rönesans hareketleri hangi alanlarda görülüyor? İşte e, bunlar edebiyat başta olmak üzere e, resim alanında görülüyor. Arkasından ne var? Mimari alanda, heykeltıraşlık alanında e, İtalya'da görecek. Öncelikle edebiyat alanına bakalım. Edebiyat alanında e, İtalya'da hümanizma ile başlayacak Rönesans. Eski Yunan ve Latin kültürünü en yüksek kültür kabul eden felsefe, bilim ve sanat görüşüdür hümanizma. İnsan sevgisini en yüce amaç ve olgunluk sayan bir doktrindir hümanizma. Evet, e, hümanizma hareketleriyle ne yapıyor? Edebiyatla başladı. Yunanca, Latince, İbranice metinler Eflatun, Napoli, Yeni Roma akademilerinde incelendi. Hümanizmin öncüleri Dante, ki ilahi komedyası ile öne çıkmıştır biliyorsunuz, Petrarch, Boccaccio. Artı on beş ve on altıncı yüzyıllarda hümanizmanın önde gelen isimleri Machiavelli, Hükümdar adlı eserinde kralın güçlü olması gerektiğini ve ihtiyaç halinde şiddet uygulayabileceğini vurgulamış. Floransa Tarihi adıyla önemli bir eserde yazmış. Guicciardin İtalya Tarihi eseriyle modern tarih yazıcılığının kurucusu olmuş. Aristo ve Tasso konularını tarihten alarak eserlerini destan şeklinde yazmışlar. Tommaso Campanella Güneş Ülkesi adlı eserinde kadın erkek eşitliğini, bilge kişilerin yönetimini savunmuş, sınıf ayrılıklarına karşı çıkmıştır. Resim alanında baktığımızda anatomi biliminin gelişmesi, perspektifinin incelenmesi, insan vücuduna ve güzeline değer verilmesiyle resimde Rönesans doğuyor. İtalya'da zamanla üç resim okulu açılıyor. İşte bunlar Venedik okulu. Daha çok manzara resmi yapıyorlar bunlar. E, Paysagisti en önemli temsilcisi e, Titien'dir. Floransa okulu insan vücuduna, perspektif ve anatomiye de değer verdiler. Temsilcilerinden Giotto İtalyan resmini Bizans etkisinden kurtarıyor ve resimde Rönesans'ın doğmasını sağlıyor. Önemli temsilcileri Michelangelo, artı Michelangelo ya da Musa heykeli ile öne çıkıyor. Leonardo da Vinci Mona Lisa Petrosu portresi, Milano'daki manastırda bir akşam yemeği ve Vitruvius adamı. Roma okulunda ise dini konular işlemiş, işlenmiş. En önemli temsilcisi Rafael. Mimariye baktığımızda Rönesans devrinin mimarları Orta Çağ mimarisi olan Gotik tarzını terk etmişler ve yeni bir mimari üslup oluşturdular. En önemli temsilcileri Bramante ve Michelangelo. Heykeltıraşlıkta ise antik dönem heykellerini incelediler. E, kopya ederek heykeltıraşlığı e, geliştirdiler. En önemli temsilcileri Donatello, Ghiberti ve Michelangelo'dur. İtalya'da başlayan Rönesans hareketleri bir süre sonra bütün Avrupa'ya yayılacak. Tabii ki Rönesans'ın yayılmasında etkili olan faktörlerden bir tanesi bir, İtalya'nın dini ve kültür merkezi olması ve buraya gelen insanların burada öğrendiklerini ülkesine taşıması. Bir başka olay, İtalya savaşları sebebiyle buraya gelen kral ve komutanların kıymetli eşya ve tabloları ülkelerine götürmesi Rönesans'ın yayılmasını hızlandıracak. Fransa'da Rönesans'a bakarsak, Fransa'da İtalya'dan sonra ilk kez başlıyor. Evet, ya da şöyle bir ifade, İtalya'dan sonra Rönesans ilk kez Fransa'da başladı. Krallar bizzat Rönesans'ın kurucusu oldu. Birinci François Kolej'de, e, Kolej'de e, ya da Kolege'de Frans okulunu açıyor. Eski Yunan, Latin ve İbrani dilleri öğretiliyor. Hümanizmada Rabelais, Ronsard ve Montaigne gibi hümanistler dil ve edebiyatın doğmasını sağlıyor. Mimaride Louvre Sarayı'nı yapan Pierre Lescot, Tuileries Sarayı'nı yapan Jean Boulogne, heykeltıraşlıkta Jean Goujon ve resimde François Collet. Montaigne'in Denemeler adlı eseri de yine bu dönemde öne çıkıyor. İngiltere'deki Rönesans'a bakacak olursak edebiyatta başlıyor. En önemli temsilcisi e, The Game, Kral Lear, Hamlet, Macbeth, Sezar, Othello, Romeo ve Juliet'in yazarı William Shakespeare. Eserlerin konusu eski çağ tarihi. Thomas Morus Utopia adlı eserinde kralın baskısından uzak, herkesin eşit olduğu ve ortak mülkiyet anlayışının görüldüğü hayalindeki devleti anlatıyor. Thomas Hobbes Leviathan adlı eserinde ilahi güce dayanan krallık yerine gücünü halktan alan mutlak monarşiyi ortak yaşam için kullanan bir sistemi savunuyor. Almanya'da Rönesans'a bakarsak daha çok dini alanda kendini gösteriyor.
Rönesans ve reform birlikte yaşanıyor Almanya'da. Hümanizm akımında Erasmus, Reuchlin ve Luther, resimde Albert Dürer önemli temsilciler olarak öne çıkıyor. Luther, İncil'i Almanca'ya çevirerek reforma zemin hazırlıyor. Erasmus'un Deliliğin Methi adlı eseri öne çıkıyor. Almanya'da mimari gelişiyor. Gotik, e, gotik tarzı ile Köln Belediye Binası ve Heidelberg Şatosu yapılıyor. İspanya'da Rönesans edebiyatta başlıyor. En önemli temsilcisi Don Quixote'un yazarı Cervantes'tir. Ressam Velázquez de temsilcilerdendir. Hollanda'da Rönesans en önemli temsilcisi ressam Ram, Rembrandt'tır. Polonya'da Rönesans bilim alanında başlıyor. İlk defa dünyanın güneş etrafında döndüğünü söyleyen Kopernik yetişiyor. Rönesans'ın sonuçlarına baktığımızda skolastik düşünce yıkıldığı yerine deney ve gözleme dayalı pozitif düşünce doğuyor. Evet, Haçlı seferleriyle zayıflayan skolastik düşünce Rönesans'ta yıkıldı. Bilim, sanat ve edebiyatta yeni eserler ortaya çıktı. Resim ve tasvir anlayışı gelişti. Sanattan ve edebiyattan zevk alanlar ve bunlarla alay edenler olmak üzere iki grup ortaya çıkıyor. Soylular ve halk arasındaki çelişkiler artıyor. Papa ve kilise zayıflıyor, reform hareketlerine zemin hazırlıyor. Hristiyanlığın sanat ve düşünce üzerindeki baskısı sona eriyor. Yani biliyorsunuz her şeye kilise karar veriyordu. Kilise düşüncenin üzerinde bir sınırlama e, yapıyordu. E, ama e, Rönesans'la birlikte kilise sanattan uzaklaştı. Böylece sanatta laiklik ortaya çıktı. Mimaride gotik ve roman tarzları yerine barok ve rokoko üslubu gelişti. Avrupa'da bilimsel gelişmelerin önü açıldı. Aydınlanma çağına zemin hazırladı. on altıncı yüzyılda Rönesans'a tepki olarak Maniyerizm, üslupçuluk ortaya çıkıyor. Başlatıcısı ve en önemli temsilcisi Michelangelo Buonarroti oluyor. Rönesans'ın Osmanlı Devleti üzerindeki etkisine bakacak olursak, bakın her olayın bizim üzerimizdeki etkisi önemli. Osmanlı Devleti bu dönemde yükselme devrini yaşadığı için Avrupa'daki bilim ve teknik sanat alanındaki yaşanan gelişmelerden uzak. Çünkü biz kendimizi herkesten üstün görüyoruz. Bizi kimse yakalayamaz diyoruz ve rahatız. on yedinci yüzyılda durgunluklar yaşıyoruz. Medreselerde yozlaşmalar oluyor. Bilim ve teknik alanda geri kalıyoruz ve Avrupa'nın bizden öne çıktığını o zaman e, e, fark ediyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Biliyorsunuz Avrupa hem Rönesans'ı hem reformu niye yaptı? Gelişmeyi önleyici sebepleri ortadan kaldırmak için. Niye yapmış? Gelişmeyi önleyici sebepleri ortadan kaldırmak için yapmıştır.